Kaçık oyuncu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine devam ediyoruz. Oo, yeah. Ee, şimdi bir bakayım ses geliyor mu? Evet, sesler bir iki üç, seslerimi bir iki üç. Tamam. Devam edebiliriz. Ee, geçen videoda e, biraz kısa tutmuştum. Ee, bayağı bir kısa tutmuştum. on beş dakikadan azdı sanırım. Fuck. Evet. Ee, geçen videodan kısa tutmuştum dedim ve yalan oldu. Video yalan olmuş. Onu fark ettim. Ee, şşş. Ee, yalan oldu. Nasıl yalan oldu? Şöyle göstereyim. Ee, bundan önce bölüm çekmiştim ama yalan olmuş. Yalan oldu bölüm yani. Şurada bir tane mob yeri yaptım. Hop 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 hop. Şurada mob yeri yaptım. Hmm. Hoppala. Şöyle gidelim. Ee, videonun buraları. Ah, creeper. Creeper. Bak. Niye creeper? Bir dakika. Creeper anlaşabilir. Evet. Bir dakika. O spawner ne? Enderman. Evet. Ee, bu seriyi hızlı bitirmek için Enderman spawner'ını bulmalıydık. Buradaymış. Bu beni çok sevindirdi. Burası. Şimdi burayı ne yapacağız? Şöyle yapalım. Şuraya şöyle yapalım. Evet. Bu yeterli oldu sanırım. Ee, görmemiz için. Video hızlandıracağım bu sefer. Geçen sefer e, inanmayanlar olmuş olabilir. Şurayı kırdım ama. Ama video çok zaman yiyor ya. Hiç uğraşamam. Burada bunu nasıl yaptığımı e, soranlar varsa, yani şunu nasıl şöyle durmadan kırdığımı, otomatik kırdırttığımı, e, bir tane uygulama sayesinde değil. Hayır, yanlış bildiniz. Bunun için mouse'un e, takılı olduğu yer var ya, şu e, taktığınız mouse e, ipli yeri, iple bağlananlar için söylüyorum. E, diğerlerinde de oluyor. Şu mouse'un U S B'si, heh, mouse U S B'sine buraya basıyorsunuz, böyle basılı tutarken onu çıkarırsanız otomatik kendi kendine kazacaktır. E, ben bir kazı işlemi yapayım.
Ben şurada bir videoyu durdurayım. Ee, hemen geleceğim. Evet, geri döndük. Diamond Pickaxe'im de kırıldı. Şu kadarlık. Şöyle bir e, cobblestone cennetine düştük. E, üç diamond harcayıp bir tane daha yapmak zorundayız. <clears throat> Bunun olacağının farkındaydım. E, aslında gördüm. Pickaxe'imin canı çok azalmıştı. Dedim bırakayım devam etsin o. Yoksa benim bırakacaktım bir yerden sonra. Şimdi bu kadar yetmezse artık e, yok diyeceğim. Şu zombili yeri düzeltmemiz lazım. Ah, geber gitsin. Ne uğraşıyorum ki? Abi ölmek istiyorum, ölemiyorum. Evet, ölmek isteyince ölemeyen adam. Şu zombiler de zombi spawner'ından çıktı zaten. Ee, <clears throat> bundan önce hiç çekmeye çalıştım ama geride kalan bölümümden kalan kırıntılar. Ah, durun, benim şeyim vardı. Ee, kalem. Ben onu bir alayım. Bu değil, bu değil. Diğer kalem. <clears throat> İki tane vardı aynı kalemden. Biri daha geniş. Renkleri aynı yani. yirmi dakika olabilir bu bölümde. <clears throat> Şurada kitaplık var. Evet, kitap alamadık. Ee, şurayı şöyle kapatacağız. Burayı şöyle açacağız. Şöyle. Değil mi? Hatta durun. Şöyle değil. Böyle. Şimdi buradan gidebiliriz. Ee, ben bir öleyim. Orada bir spawner vardı ama neyse. Bir uyuyalım. Çünkü e, ya sonuçta biz biz e, inşaat yaparken Enderman'de olmasını istemeyiz. Ama Enderman sabah da oluyordu. Evet, o da onu saymayı unuttum. Diamond, diamond, diamond. Diamond, diamond. Diamond, diamond, diamond. I say not to be nice. I, I famously, I, I have Aa, aslında orada da varmış. Evet, evet, evet. Güzel. Güzel şimdi. Hı. Buydu değil mi? Evet. Buydu. Hatırladım. Şimdi ölçümüz şu şekilde olacak. Şöyle bir şekilde olacak. Ama o diamond'ı almalıyım ben. E şimdi yani. İnsan diamond görünce dayanamıyor baba. Hadi bundan yaprak çıkmadı. Ne kadar acımasızız. Caesars, Wizards, Wizards, Wizards. Evet. Evet. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Wow. İndirmenin boyu üç blokluktu. Ona göre yapacağız. O ne? Koyun mu? Evet, koyun. Koyun bizim hiçbir işimize yaramaz. Sadece heykel falan yaparız. Günden. Zaten amacımız End'e gitmek. End, End'deki, e, End'de de böyle bloklar var mı onu bilmiyorum bakın. Onun hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle minik minik. Bu hala böyle gibi Nether'daki Nether'a özel yapıldı ya e, biraz. Orada da öyle mi? Onun hiçbir fikrim yok. Şimdi e, şöyle yapalım. Oradaki elması da almak istiyorum ben. Şahsen. Evet. Ya boş ver, boş ver.
Evet. Şöyle. Burada texture pack kullanabilirim isteyen varsa. Aslında tek bir texture pack var. O da şu. Aslında ben böyle devam etmek istiyorum. Ee, yorumlarda yazarsınız. Ee, ben bu bölümlük böyle devam edeceğim. Artık ee, yok texture pack olmasın. Veya şöyle bir texture pack kullanabilirsin derseniz güzel olur. Ama sadeliğini bozmasın diye ben bunu kullanmak istiyorum. Ee, rahatsız olacağını da sanmıyorum bazı kişilerin. Hatta hiç kimsenin rahatsız olacağını düşünmüyorum böyle bir şeyden dolayı. Yani çok saçma. Rahatsız olma, rahatsız olması saçma. Çok daha kaliteli gösteriyor ve blokların şeklini bozmuyor. Yanlışlıkla C T R L'ye bastım. Shift'e basayım derken. Bayağı bir cobblestone'umuz var. Ee, onu nasıl halledeceğiz bilmiyorum. üç blok. Ee, aynı boyutta kalsın biraz. üç blok kalabilir. Başları yetiyor. Onlar zıplamaz. Biz varken açılabilir bunun için. Hop hop. <coughs> Dememiş miydim? Hop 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 hop. Şuradan şöyle parkurlu yollar yerine normal yollar yapmak istiyorum bunlardan. <sighs> Saçma sapan arıyorlar.
Ya. Bir dakika, ben bir videoyu durduruyorum, hemen geleceğim. <clears throat> Veletlerin teki işte, veletler ağlıyorlar. Beni aldılar çağrılarına. Sövdüler biraz. Evet, üzücü. Üzücü bir gerçek. Ölüyorduk. Hop. Da şöyle çıkmış. Şimdi Enderman kanka. What? G G. Yalnız e, şuraya şöyle bir koruma yapmalıyız. Yapmak zorundayız. Ee, burayı niye yap? Öyle olmuyorum zaten. Evet. Bir Ender Pearl almıştım ha. Ha duruyor, iyi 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 güzel. <laughs> Burada çok değişik gözüktü orası şu an. Oraya bir yol yapalım şöyle. Ee, bu diamond kazmayı da bitirir miyiz? Ee, zaten diamond'dan çok bir şey yapmayacağız. Sadece kazma yapıyoruz. O kadar. Başka bir şey yapmamıza gerek yok bence. Bir de kılıç yaparız belki arada. Evet. Hop. <coughs> Ne yazık ki telefonum çalar. Zaten bu normal bir şey. Her zamanki gibi videoda çalmak zorunda. Yoksa çalamaz. Yok, başka bir zaman çalması yasak.
Bak pusucuya bak pusucuya. Pusmuş. Çakar. Oradaki lav güzel lav. I say not. Bunu neden böyle yapıyorum? Ee, düşerim filan diye ne olur ne olmaz. Ben bunu video dışındayken de yapabilirdim aslında ama video videodayken yapalım. Sonra hile açtı filan. Yok olmaz yani. Niye? Niye burası? I say not. <laughs> I say not taktım buna. Ya üf, taktılar. Veletler ya, veletler ya, işsizler ya. Üf. İşsizlikte combo yapmışlar ya. Resmen işsizlik kombosu yapmışlar. Bildiğiniz. Bir dakika hemen geliyorum. En sonunda Skype'ı e, çevrim dışına aldım. En sonunda. Ee, şurada yol koruması önemli. Her bir dört blokta. I say not. E, fuck. <laughs> Dizi de düştü. Dört blok. bir, iki, üç, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet. Ee, kömürümüz çok bayağı az. Bayağı bayağı böyle ama bayağı bayağı. Beş kömürümüz var. Stick'imiz yok. Şunları alalım. Hatta şunu niye alıyorum? Ben bunu alacağım direkt. Tam yetsin şöyle. I say not. Buraya neden özel bir yol dizdim? Çünkü önemli burası bizim için. Bir dakika. Baya önemli bir yer. Çünkü bir de Blaze'ler önemli. bir, iki, üç, bir, üç, dört. Yok, boş ver. Boş ver. Eşitlik önemli. Ciddi ciddi sen mi varsın sadece de? Tamam seni keseyim ben.
Seni de keserim. Bu bitsin. Diamond kılıç yaparız. Ne dersiniz? Dört tane Ender Pearl geldi. Beni çok mutlu etti. Şimdi Şimdi buraya gidip Blaze yerine yapmalıyız. Bu videoda da onu yaparım. Ee, zaten bir bakayım. yirmi beş dakikalık falan oldu yani. Ha. Hayır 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 hayır. Şunların farmını yapacaktım. Vazgeçtim. I say not. Ah, bir boş ver. Çok güzel gözüküyor yalnız burada. Ghast olmaz. Ghast'ı yapamayız. Yaparız da zor iş. Bayağı zor iş. Blaze istiyorum. Blaze. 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 Aa, Blaze. Evet, Blaze'inkini bulduk. Yolumuzu yapıp gidebiliriz bence. Ee, direkt şöyle yolumuzu yapalım. Blaze'e kadar yol yapıyoruz. Mutlu yıllar Blaze. <laughs> Ne diyorum ben? Oy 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 Blaze'cim Blaze. Blaze bak. But but but. Ha. Ee, üzgünüm ama böyle yapmalıyım. Yoksa burada build yapamayacağız. Ee, Blaze'leri bunun içinde tutmak için e, önce onları doğmamızı sağlamamız lazım. Şimdilik. Ee, onlar doğunca çünkü çok karmaşa oluyor. Aa, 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 ne oldu da öyle? Sanırım şöyle yaparsak olmayacaktır. İyi tamam. Allahu Ekber dedik. Hı? Olmadığını unutarak ben su koymaya çalışırken ha.
Bu arada bunlar yetmeyecek. Ee, büyük ihtimal. Çünkü daha önce denemiştim. Ee, diğer videoda o zombi de yerleri yaptığımızda denemiştik. Ee, onda şöyle bir dört, üç, dört tane vardı, yetmedi. Kanlısı yetmiyor. Buraya giriş niye böyle oldu? Onun hakkında hiçbir fikrim yok. Ama bize bir e, şunları alalım bu arada. Şu lazım olur. Sen sıklı olsun. Alfabeyi öğreniyoruz. Alfa. Aa! Hadi ölelim o zaman. Hadi beraber kalacağım. Ama bak şu güzel. Evet. Uhu, ölüyoruz. Kazançlı çıktık en azından. Hop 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 hop. Ee, yetmezse diye ne yapacağız? E, bir tanecik merdiven lazım işte. Bir tane de crafting table yapalım oraya. İşte bunlar lazımdı bize. Toplamış. Niye oraya koymadım? Ben şu an anlamadım ama şu son saat yüzünden. Şurası şu saat diyelim. Shovel, shovel, bubble. La, I'm gonna rock you, I'm gonna rock you. Do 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 do.
Do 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 do. I'm a rock you, I'm a rock you. I'm gonna rock you, I'm gonna rock you. Al şekil sana, al şekil. E, bunu ne yapacağız? I'm gonna rock you. You wanna see me? Uh, uh, uh. You wanna see me? Önce Blaze'leri e, şey yapmam lazım. Bu arada yol olmadı ama farkındayım ama boş ver. You wanna see me, you wanna see me. Şura. Last F M. I say not. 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 I'm a spinner. I'm a raven now. I'm a raven now. I'm a raven now. I'm a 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 I'm a raven. Ya abi şuraya. Abi şurası. Şurasını kaçırayım. Vay. Demin bir şey geçmiş gibi sandım. Ama size görmüş olabilirim. I'm saying that. I'm a saying that. I'm a, I'm a saying that. I'm a, I'm a saying that. I'm a, I'm a. Ee, ben hemen videoyu durduruyorum burada. Hemen taş kazıp geliyorum. Evet, oyun devam edebiliriz ee, şu an.
Ee, bitirdim sayılır. Biraz kazdım, bir altmış dörtte kazdım işte. Yetmedi mi yoksa? Daha ne yapayım be? Yetsin hadi. Yetti. altmış dört tane yetmiyordu ya. İnanamıyorum ya. Neyse. Şunu da kıralım. Normal. Hop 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 hop. Şimdi hocam. Uy uy. Got the low yeah, got the low yeah, got the low yeah. Hayır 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 hayır. Got the low yeah. Ee, ben biraz farm yapacağım. Bu videoluk da bu kadar olsun. Hadi bay bay. Görüşürüz.